Kanka iş yerinden izin aldım, vermiyorlar ya. Vallahi vermiyorlar. Ama benim maça gelmem lazım. Şampiyonluk maçı ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Kullandım oğlum. Bütün yalanları kullandım. Söylemediğim yalan kalmadı. Ne yapacağız? Bir yalan bulmam lazım. Dur, buldum. Ben karımı arıyorum. Ben karımı arıyorum.
Cem Bey merhaba. Siz nasıl zengin oldunuz?
Tırnaklarımla kazıyarak geldim buraya. Hadi, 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 hadi. Milyarlar kazandım kazı kazandan. <laughs> Alo, meteoroloji mi?
Evet buyurun.
Allah belanızı versin sizin.
Ne oluyor ya?
Ne lan bu sıcaklar ha?
Ne alakası var kardeşim, ölçüyoruz biz.
Kaç derece şimdi?
38.
Heh! Allah belanızı versin sizin. Ulan akşam olsa da uyusak ya. Of, uykum gelmiyor ya. Keşke sabah olsa da uyansak. Ya 5 dakika daha. Ya hayır, 5 dakika daha. Bak ben gerçekten sensiz yaşayamıyorum. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Seni kaybedince değerini anladım. Ne olur bana son bir şans versen. Demek öyle ha? Affetmiyorsun beni. Kızım bak adamı hasta etme. Ben döneceksin diyorsam döneceksin. Ay ben de zaten kendine güvenen sert erkeklerden hoşlanıyorum. Senden ne kadar zamandır bunu bekliyordum. Ne zannettin kızım? Hasta etme lan beni. Kaba erkeklerden hiç hoşlanmam. Hadi ya. Bir daha yalvarsam.
From the top, let's go. Here we go now. Batman scoop on the mic. Mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go.
Aşkım gel seni bir öpeyim. Yok aşkım şimdi ne gerek var ya? Baba? Yoğurt diyorum oğlum. O niye? Annem beni öptü de. Efendim tam 5 günde 25 kilo vermişsiniz. Bunun sırrı nedir? Evet, eşimin de bunda çok büyük katkısı oldu. Evlendikten sonra artık yemek yemiyorum. Trip yiyorum.
Gel vatandaş gel. Ayakkabının kralı burada. Altı kağıt, altı kağıt. Gel vatandaş gel. Şunu versene bana. Abi buyur, hayırlı olsun. Sağ ol. Gel vatandaş gel. Altı kağıt, altı kağıt. Hayda, bu ne ya? Yağmur yağdı, ayakkabı patladı. Gel vatandaş gel. Ayakkabının kralı burada. Kardeşim sen nasıl bir ayakkabı satıyorsun ya? Daha ayakkabıyı giydim, yağmur yağdı, altı patladı. İyi de abi ben söylemiştim zaten. Nasıl yani? Neyi söyledin? Altı kağıt, altı kağıt, altı kağıt, altı kağıt, altı kağıt, altı kağıt. Ney? <laughs> Ulan hakikaten altı kağıtmış. Oğlum ben onun fiyatı zannettim.
Bir şeyiniz var mı beyefendi?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Git. Git çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. Git oraya. Köpeklere böyle ya şey vereceksin ya. Lan hayır, hayır, hayır. Hayır. Git. Git çabuk, git çabuk, git. Öyle sert, sert oldu.
Bir şeyiniz var mı beyefendi?
Benimkisi 10 yaşından sonra kalkmaya başladı. Oğlum su getir. Böyledir falan. Geçen ben seni aradım, sen toplantıdayım. Çaycıya selam veriyorsun ve onu toplantı mı sayıyorsun? Merhaba çaycı abi. Şu an toplantıdayım. Çaycıya selam veriyorum. <laughs> O bana küçükken derdi ya, senin sıçtığın bok denize inmedi. Bir şey yapmaya çalışıyorum böyle hevesleniyorum. Oğlum yapamazsın sen, senin sıçtığın bok denize böyle aşağılıyordu. Lan dedim hani 18. katta oturuyoruz o yüzden bana.
Sen de yazacaksın, o da yazacak ki.
Bana çok kibar konuştun, ona o dedin ya.
Çünkü senin yerin ayrı, ben.
Nasıl ayrı? Sen Çekmeköy'desin. <laughs> Onu çıkışta sor. <laughs> Çıkışta kötü ya. Mesela bir odada şeydesin, evdesin, hiç kapı yok.
Atatürk Samsun'a niye çıkmış biliyor musun? Sigarası bittiği için. <laughs> Dünya niye yuvarlak biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Ya seni mutlu eder ya da filozof olursun. <laughs> Arkadaş sordu ne yapıyorsunuz? Dedi tavla atıyoruz. <laughs> Benimkisi 10 yaşından sonra kalkmaya başladı. Oğlum su getir. Böyledir falan. Bunu kim yakacak? <laughs> Kim bunu ateşleyecek? Şey gibi ya, kadın tek başına çocuk yapamaz ki. Hani erkek onu ateşleyecek ki. Halat bize lazım ya. Halatı götürüyor ya. Biz buraya gelmişiz. Mekan burası bizim. Geliyorlar buraya insanlar. Mesela aşağıya 4 kişi geldi. Üçü erkek biri kız. Moralimiz bozuldu ya. Üçü erkek biri kız. Moralimiz bozuldu ya.
Köpeğinizin adı ne?
Ya bunun ismini Maya koyduk, tuttu ha. <laughs> Herkes sevdi bunu ya. Vallahi. Bazı çiftler var mesela, gerdek gecesine giriyor. Şarkı açıyorlar daha romantik olsun diye. Çıkan şarkıya bak, Ahmet Kaya'dan kendini estirme. Ahmet Kaya'dan kendini estirme. Passat harika araba da paramız yetmez abi ya. Aynen. Abi arabada yok yok. Geçen baktım bok gibi ya, hiçbir şey yok arabada. Kadınlara ne zaman yanaşsak başı ağrıyor. Ama zeki erkekler ne yapıyor? Yanında aspirin taşıyor. Ağda yaptırıyor musun? Yok ya. Hanım alıyor benim. Çıkışta zor. <laughs> Çıkışta kötü ya. Mesela bir odada şeydesin, evdesin, hiç kapı yok. Kızı tavladım. Kızla iş yapayım diye mutfağa girdik, börek yapıyoruz. İş yapamadık, börek yaptık çıktık. İş yapamadık, börek yaptık çıktık.
Zombilerden konuşalım. Dün izlediğimiz zombi filmi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir Türk zombi olsaydı ne olurdu?
Ya ırk ayrımı olmaması lazım. Şimdi Sünni vampir olsa Alevi'nin kanı içilmez yani. Alevi'nin kanı içilmez yani. Halat bize lazım ya. Halatı götürüyor ya. Biz buraya gelmişiz. Mekan burası bizim. Geliyorlar buraya insanlar. Mesela aşağıya 4 kişi geldi. Üçü erkek biri kız. Moralimiz bozuldu ya. Üçü erkek biri kız. Moralimiz bozuldu ya. Şimdi bana bir şey söylemez, köpeğe anlatır, ben duyarım. <laughs> Çakmak yakışı. Bir de şöyle çakmaklar var ya. Şöyle şey, aygaz yakıyorsun ya. Türk malı diyor. Türk malıysa ön sevişmesi kısadır. Ön sevişmesi kısadır. Hani diyoruz ya kadınlar duygusaldır. Yolda gidiyorum. Yolda görmedim, fare öldürdüm, ezdim. Aşkım dedim ya, özür dilerim ya dedim. Fare ezdim dedim. Görmedim dedim falan. Yok dedi, geç. Onun üzerinden bir daha geç dedi. Bu ölmemiştir dedi. Bu ölmemiştir dedi.